Hangi durumda olursanız olun, hangi derdin içinde olursanız olun, hangi problemin içinde olursanız olun, hangi duvarların arkasında olursanız olun, hangi cephede bulunursanız bulunun, karşınızda ne tür bir sorun olursa olsun fark etmez. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir.
Yakıldı ateşler dönsün diye dininden. Hasbunallah döküldü İbrahim'in dilinden. Kuşatıldı Medine ürksün diye müminler. Hasbunallah sözüyle dağıldı tüm hizipler.
Nemrud'un ateşine, Firavun kütüğüne, Mekke'nin çöllerine hasbunallah. T C zindanlarına, zulüm saraylarına, cümle tağutlarına hasbunallah. Nemrud'un ateşine, Firavun kütüğüne, Mekke'nin çöllerine hasbunallah. T C zindanlarına, zulüm saraylarına, cümle tağutlarına hasbunallah.
Kazıldı hendekler ve ateşler yakıldı. Yiğitler birer birer alevlere atıldı. Hasbunallah sözüyle hakta sebat ettiler. Firdevs cennetlerini böyle elde ettiler.
Nemrud'un ateşine, Firavun kütüğüne, Mekke'nin çöllerine hasbunallah. T C zindanlarına, zulüm saraylarına, cümle tağutlarına hasbunallah. Nemrud'un ateşine, Firavun kütüğüne, Mekke'nin çöllerine hasbunallah. T C zindanlarına, zulüm saraylarına, cümle tağutlarına hasbunallah.
Ses verin sesimize, hasbunallah diyelim. Zulüm saraylarını bu sesle inletelim. İlahlık iddiasında şu aciz tağutların hasbunallah diyerek foyasını dökelim.
Nemrud'un ateşine, Firavun kütüğüne, Mekke'nin çöllerine hasbunallah. T C zindanlarına, zulüm saraylarına, cümle tağutlarına hasbunallah. Nemrud'un ateşine, Firavun kültüne, Mekke'nin çöllerine hasbunallah. T C zindanlarına, zulüm saraylarına, cümle tağutlarına hasbunallah.
Bir nesil uyanıyor hasbunallah sözüyle, Kur'an'la cihad edip meydan okuyor şirke. Demokrasi putunun baltası boynuna, sahip çıkacak elbet İbrahim mirasına.
Nemrud'un ateşine, Firavun kültüne, Mekke'nin çöllerine hasbunallah. T C zindanlarına, zulüm saraylarına, cümle tağutlarına hasbunallah. Nemrud'un ateşine, Firavun kültüne, Mekke'nin çöllerine hasbunallah. T C zindanlarına, zulüm saraylarına, cümle tağutlarına hasbunallah.